Evet Derya abi.
Abi büyük bir şey geliyor ha. Vallahi büyük bir şey.
Üçü bir arada abi ya.
Ha? Vallahi şöyle bak ya.
Tebrikler.
Maşallah.
Vay abi. Ne onlar?
Ha?
İsparoz, İzmarit, İsparoz.
İzmarit, İsparoz.
Rast gelsin abi.
Hadi eyvallah, sağ ol.
Abi.
Abi yine büyük bir şey geliyor. Bak yine, yine büyük bir şey geliyor. Deminkinin aynısı bu. Bunu aşağıda dalgıç mı var yoksa?
Vallahi abi bir şey.
Ha?
Vallahi bir şey demiyorum. Abi gene yerleri de aynı.
Yemin ederim aynısı. Bak vallahi oradalar.
Vallahi aynı ya.
Aa, inanamıyorum yemin ederim ya.
<laughs>
Gören der ki yok başka. Şahitsiniz değil mi arkadaşlar?
Vallahi öyle.
Vallahi şahit. Ötekiler orada, kovada ötekiler.
Şahitler vallahi. Vallahi billahi bakar mısın abi ya?
Ben ben bile yıllar sonra balığa çıktım.
Harika.
İki yıl aradan sonra vallahi Derya abi harikasın ya. Ne diyeyim ya. Şansın bol bugün ya.
Ay be, tutuyorum be abi be, tutuyorum.
Daha iyileri izleyenlerin olsun.
Ya. <laughs> Evet evet. Hadi öpüyorum.
Rastgele.
Rast gelsin. Aşağı doğru basıyor. Ha? Vallahi. Bu ne ya? Oha. Hadi bakalım ne şansımıza ne.
Bende de Anos var galiba.
Vallahi billahi.
Sen de mi çekiyorsun abi?
O çekiyor ama onda bir şey yok ya.
Bende de Anos. Anos.
Anasını uğraşma ya. Boş. Burada double strike.
Kapat kapat.
Bu ne ya?
Abi yine üçlü gelirse
Aa. Aa. Bu seferkini hani çok büyük geliyor <laughs> zannettik ya. Bu sefer de böyle oldu.
kuyruğundan abi.
Yapacak bir şey yok. Evet. Başladık. Yine sırtıya devam ediyoruz. Ben şöyle geleyim şuraya. Evet. Bunu aldık abi, içeri koyduk. Bak, kurşun bir. Kurşun iki geliyor. Şimdi. Kurşun iki. Ve aa, lüfer değil, neymiş?
Sarpa.
Sarpa da değil. İstavrit.
O eşek sarpa.
Eşek istavriti geldi. Ah. Aa, büyük etti. Bu da buradan hayatta çıkmazmış zaten. Kurtulamaz, kurtulamazmış yani. Hadi bakalım. Görüyorsun. Rast gelsin. Öyle de bir almış ki istavritin biliyorsunuz şimdi e, bu şeyleri, yanakları, ağızları falan böyle çok şey olur. Ne derler? E, hemen çıkar böyle. Bu öyle bir almış ki hayatta çıkma şansı da yok. Hadi bakalım.
Evet. Bu da bizim Ali abi gönderdi bunu bana. on gram. Acayip avcı. Yani yanından geçsin alıyor. Ali abi teşekkür ederim. Sağ ol. Adana'dan biliyorsunuz. Ali Yıldız. Harika bir e, şey yapmışlar. Güzel bir şey yapmışlar. Bunu da yaptırıyorlar. Özellikle yaptırıyorlar. Helal olsun. Hadi bakalım rast gelsin.
Maşallah.
Gördün mü Levent? <laughs> Ya.
<laughs> İşte harikasın.
<laughs> Olay bu işte, gördün mü?
Harikasın.
Ha, nasıl? Maşallah. Hadi bakalım rast gelsin. Devam. Güzel değil mi? Eyvallah Kadir. Öpüyorum seni, gördün değil mi? Hadi eyvallah.
Harikasın abi.
İki tane birden geldi. Bir turna geldi. Ha?
Evet.
Tamam, turna hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Rast gelsin.
Rast gelsin. Hoppa, kendisi de atladı ha Livara. Senden ne geliyor? Abi çok heyecanlısın.
Bilmiyorum abi.
Heyecan var mı? He?
Olmaz mı abi?
Heyecan var yani. Al ikinci kurşunu da. Oo, ne geliyor belli değil. He? Açtı. Açtı mı? Ya sen ne yaptın ya? Bizi bitirdin yemin ederim ya. Geçmiş olsun ya.
Nazar nazar.
Şimdi Mehmet Ali Bey, bu anlıyorum e, güzel bir balık daha geldi. Turna mı geldi?
Turna geldi.
Turna geldi. Peki hemen soruyorum. Turnaları niye yakalıyorsun?
Turnaları yem yapacağız.
Yem.
Evet.
Evet. İkinci sana da mı geldi? Daha yavaş, sakin. Bu taraftan alırsan. Ağzından sigarayı atıyorsun. Çünkü RTÜK kızıyor ona. Ha, turnamız geldi. Böyle bakıyoruz. Oho. Vallahi bu tamam mı?
Bu tamamdır. Tam yemlik.
Bunu sever yani.
Ama beyninden yakalanmış, inşallah ölmez.
Ölmez ölmez. Evet, geldi bir turna daha. Abicim, abicim ya. Ha, harikasın abi. Sen de yakaladın. Muhteşem. Bakayım şöyle. Bakar mısın abi ya?
Allah.
O kendi çıktı. Tamam, hemen onu alalım. Verelim abi hemen. Şöyle. Hemen şöyle gidiyoruz. Löp attık abi.
Hadi bakalım. Yine mi kaçırdın kardeşim ya? Ha? Kaçtı mı ya? Bence kaçtı. Kaçmış. Uğraşma, kaçmış. Sen yere falan çarpıyor herhalde. Ondan sonra böyle yapıyorsun ya. Bizi de kandırıyorsun yani. He Mehmet Ali Bey?
Kaçtı. Büyük de ondan kaçtı.
Ha, büyük değil mi? Büyükler kaçıyor.
Büyükler kaçıyor.
Eyvallah. Şimdi bu turnaları biz niye tutuyoruz?
Bunlar da amacımız lüfer tutmak.
Ha, onun için önce tutulacak, sonra lüfer.
Evet. Evet.
Öyle mi?
Önce turna sonra lüfer. Turnalar lüfer olacak.
Lüfer büyüyecek yani. Tamam.
Başlar kofana.
Kafa oho. İnşallah bakalım. Hadi maşallah. Gidiyoruz. Geldi galiba. Ha, bu sefer geldi mi? Geldi. Ne geldi? Turna geldi. Yavaş, sakin. Harikasın. Çok iyi. Yani ben gerçekten bunu senden bak buyur işte, gördün mü? Bak şöyle çıkaralım. Ha, var ya, helal olsun sana be. Yakalarsın. Gördün mü? Boynuz kulağa geçer.
Oo, geçti.
Hadi bakalım. Rast gelsin. Şimdi bu da yerlere düştü. Hemen alalım bunu.
Biraz bez yapalım. Elini içine yapıyor çok.
Alalım. Şöyle gidiyoruz.
Olmadı.
<laughs>
Gidemedi.
Evet. Harika. Rast gelsin Mehmet Ali Bey.
Rast gelsin. Bereketli olsun. İnşallah gelecek.
Cümleten selamlar. İzmir'den İlhan Bardakçı ben. T V sekiz buçuk ve Balık Dedektifi programı için videolar çekiyorum. Bugün İzmir Körfezi'nde canlı istavritle gördüğünüz gibi kofana ve granyoz avı yaptık. Granyozlar şöyle. Granyozlar çoğunlukla arkadaşlar dipte geziyor. Şöyle ağzını, buna aynı zamanda turuncu ağız diyorlar bunlara. Dipte geziyor. Bunlar çoğunlukla dip balıklarını yer ama istavritle yiyor. Gelelim kofanalara. Kofanalarsa su üstü gezer. Ee, bunlar daha çok işte tırsi, sardalya, hamsi yer. Ama biz bunların hepsini canlı istavritle aldık. Tabii kofanaların takımları özel çelik tel takım yaptık. Şöyle gösterirsen güzel balıklarımız var. İzmir'den herkese selamlar. İlhan Bardakçı'dan rast gelsin.
Şimdi Boğaziçi'nin girişinde öyle güzel bir yere geldik ki balığın her çeşidini burada bulabilirsiniz. Her çeşidi var. Hatta şu vitrine bir dön bak. Bir vitrine bak. Neler var neler yok. Buraya dön bak. Bak şuraya. Gördün mü abi? Bak neler var.
Şimdi bize kendini tanıtır mısın?
Hoş geldin abi. Ben Mehmet Kozak. on yıldır burada çalışıyorum.
Oh, süper.
Aynen. <laughs>
Gel bakalım. Şimdi buradakiler neler abi?
Abi bunlar da ıstakoz. Canlı ıstakoz reyonumuz. Ee, Kanada'dan geliyor abi bunlar.
Isırmaz bunlar değil mi?
Abi bak, o yüzden, o yüzden elleri bağlı.
Bak, bak. Aa, bunlar Kanada'dan böyle canlı geliyor.
Canlı geliyor.
Kelepçede.
Burada müşterilere canlı sunuyoruz bunları. Bunlar üretim ıstakozu tabii.
Peki bunun kilosu ne kadar?
Abi şu an üç bin beş yüz T L parakende satış fiyatı var bunun. Burada kilosu yani.
Aha.
Ortalama bir ıstakozda sekiz yüz dokuz yüz lira. Bir kilo bandında geliyor zaten.
Aynen.
Aynen.
Yemek isteyen adam özellikle o şahıs biliyorsunuz kim olduğunu, avukat Alparslan Sümer.
Sümer.
O Özgür Alparslan Sümer isterse gelsin, burada var. Hadi bakalım. Şimdi buradan başlıyoruz.
Abi aynen.
Çupralar üretim çuprası.
Üretim şurası bunlar. Zaten gene burada üretiliyor.
Ne abi fiyat?
Kilo üç yüz yetmiş beş gidiyor.
üç yüz yetmiş beş lira. Levrek üretim.
Üretim abi aynen. dört yüz elli T L.
Granyoz üretim.
Ee, toprak havuzu abi. Bu buraya, buraya özgü.
Toprak oldu. Evet.
Tarlada yetiştirilen balık dedikleri bu.
Ha, dedikleri bu.
Aynen bu abi.
Aynen. Lezzetlidir tabii.
E, bu alana çok yakın.
Aynen tabii.
Ee, o devreyin büyük boyu.
Büyük boyları. Burada da yumurtalarımız var.
Kofanadan çıkan burada tabii tabii yedi kiloluk kofanadan çıktı.
Kofana yumurtası bunlar. Oho.
Bugün öğle yemeğinde yedi personel.
Maşallah. Maşallah.
Yumurtayı bırak bak.
Ay, personele bakın oğlum. <laughs> Personel yırtmış burada.
Aynen.
Burada istavritler var. Büyük istavritler.
Bu da buraya özgü istavrit.
Baksana abi, oh maşallah.
Sarı istavrit.
Daha büyüğünü yakaladım.
Bir buçuk iki kiloya kadar büyüyor.
Evet, yakaladım daha.
Abi buranın meşhur kalamarı bu. Boğaziçi Körfezi'nin, Güllük Körfezi'nin.
Değil mi?
Ee,
Lezzetli kalamar. Aynen. Burada buradan mı tekir?
tekirler buradan. Buradan abi.
Allah Allah. Buranın tekiri.
Yeşil ruhsatlı tekneler tutuyor. Şu an büyük tekneler yasak.
Ha.
Köprüler yasak. Küçük yeşil ruhsatlılar tutuyor.
Aynen. Çok güzel mercanlar. Ay gözlere bak, pırıl pırıl yemin ederim.
Kopez balığı meşhur buranın.
Gomez aman.
Somonumuz Norveç.
Normal. Ne kadar kilosu?
Somon e, bütün alırlarsa dört yüz, dilim fiyatı beş yüz T L abi.
Tamam. Bir balığımız var.
Bir balıkları kıştan vakumlanıyor özel. Şurada vakum makinesi var.
Aha.
Donduruluyor ve sezondan satılıyor. Şu an zaman değil çünkü.
Aynen. Bu levrek deniz mi?
E, bu da toprak havuz devreği.
Ha.
E, İri deniz devreği şu.
Ha, şu. Şuna bak abi.
Ya baba.
Maşallah ya. O bu kaç kilo? Aşağı yukarı var değil mi?
iki kilosu var abi. Rahat.
Var. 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 Bunlar oh.
Lüferler burada abi. Boğaz içinden.
Bunlar ama şey değil mi? Deniz.
Sifra olta çıkıyoruz evet.
Olta çupraları. O da öyle. Yukarıdakiler de öyle.
Abi buranın en meşhur ürünlerinden biri bak bu da. Ee, Güllük Körfezi'nin mavi kuyruklu karidesini. En ünlüsü bu. Bu, bu yörenin bu arada.
Vay vay vay. Bu taze mi şimdi? Ne, ne zaman aldınız bunu?
Taze sabah geldi abi.
Sabah mı geldi?
Orada senin e, karavanın yanındaki kayıklar tutuyor bunu.
Öyle mi?
Çok çıkmaz bu. Günde iki kilo üç kilo her kayıktan anca o kadar.
Bunlar İzmir'deler.
Bunlar İzmir'den. İzmir'den halde geldi bunlar.
Biraz alacağım.
<laughs> Vallahi her şey var. Yok yok.
Abi burada olmayan her şeyin yan tarafta depoda mevcut. Buraya çok gidenler açıyor genelde.
Değil mi?
Aynen.
Vallahi bir de şimdi ben bakıyorum Mehmet gel. Şimdi ben bakıyorum etrafa. Etraftaki hani yerlerden burası Boğaziçi girişinde bir yer burası. Çok güzel ve çok ucuz. Diğerlerine göre çok ucuz. Diğerler de uçmuş. Tebrik ederim kardeşim. Sağ ol. Ben Şimdi Ekin. Vallahi Boğaziçi'ndeyiz. Çok da güzel bir beach'teyiz.
Süper vallahi.
İnanılmaz da burası güzel, böyle balıklar yapıyor, levrekler yapıyor. Benim bildiğim kadarıyla da şu tarafta bir yerde de sen de balık tutuyorsun herhalde.
Ya ben ara sıra e, geliyorum buraya. Bana da çok yakın burası. Çok keyifli bir yer. Şöyle baktığın zaman çok tabiatın içindeyiz.
Değil mi?
Arka taraf dağlar.
Harika.
Gerçi burayı da yıkıyorlar. E, sonuçta oraya da şey geliyor işte, evler mevler geliyor.
Ama şöyle bakıyorsun dağlara, mis gibi orman, deniz çok güzel, aynen.
Evet ya, burası çok güzel. Ben şu köşede şurada bir yer var. Ee, biraz sonra orayı gösteririz. Oraya zaman zaman olta atıyorum benim oğlanla.
Sen vay, oğlanın sayesinde atıyorsun.
He. Ama hiç balık gelmiyor ama.
Çocuğun sayesinde atıyordur yemin ederim.
Bir türlü balık gelmiyor. Ben onu anlamadım.
<laughs> Balık yok.
Şimdi sen de tüyoları alacağım.
Balığı tutamayınca buraya mı geliyorsun?
Abi yavaş atla. <laughs>
Zaten şimdi çekimde şöyle dedik. Buraya kadar geliyoruz. Tam şurada ben sana bir itiyorum denize düşüyor.
Şş, telefon, telefonu bırakaydım.
<laughs> Yok yok. Bırak bari telefonu.
<laughs> Ya abi şu karaya bir inelim, ben rahatlayayım ha.
<coughs> Evet abi yine yine yine.
Şimdi indi. Oh be, şimdi rahat rahat sorabilirsin.
Heh. Şimdi.
Düştüm düşeceğim yani.
<laughs> Şimdi.
<laughs> Evet.
E, vallahi yemekler şurada bizi bekliyor. Evet. Şimdi masamıza oturduk. Bir kaçan levreğin haricinde.
Ben yavaş yavaş bu arada gömülüyorum kuma.
Ama sen
<laughs> Bana suikast mı düzenledi bilmiyorum.
baksana. Baksana. <laughs> Ekin'le aynı boya geldik lan.
<laughs> Vallahi hadi boydan.
Hatta ben üstteyim.
Bilmiyorum yani bunda bir.
<laughs> Allah mouse'tan suikast. Sen Allah razı olsun.
Abi yani yapacak bir şey yok Ekin abi. Şimdi tam yani denizde, kumsalda
Vallahi bana bir suikast yani.
Şimdi bize
bir adımda denizin içindesin yani bu kadar olacak artık.
abi çok güzel de şimdi üç tane levrek var, tamam mı?
Evet.
Bu üç levrekten şey olan bana gelmiş, kültür olan. Bunları ben normal yakaladım. Bu bana gel, nasıl oluyor?
Niye biliyor musun?
Öteki kaçtı mı?
Hayır o kaçtı da biz şimdi sen hep denize alışmışsın ya, deniz yeme.
O kaçtı da. Ha.
Kültür de bakalım arasındaki fark nedir? Onu <laughs> onu sor- sormak için.
<laughs> Eyvallah, tamam. Hadi bakalım. Şimdi biraz kendini tanıtır mısın bize şöyle?
Ee, yani ben Tahsin Eryılmaz, Mardinliyim. Ee,
Midye yok. Midye yok.
Midyat.
midyeyi biz özel kendimize yapıyoruz. Yani satmıyoruz burada şu anda ama otuz beş senedir Ege bölgesinde yaşıyoruz.
Ha.
Turizmciyiz.
Süper.
Çok şükür işler güçler yerinde.
Maşallah.
Yani bulaşıkçılıktan geldik biz. Çekirdekten yetişmeyiz. Ondan sonra
Böyle bir yeri açmak nereden aklına geldi senin?
Yani böyle bir yeri açmak nereden aklıma geldi?
Mardin'den değil mi?
Tabii.
Mardin'den buraya gel.
Ya şimdi Mardin'de Bodrum'a, Boğaziçi'ne. Şimdi e, Tahsinleri bir aile, benim de çok sevdiğim bir aile. Babası da benim çok sevdiğim, zaman zaman otururuz. Annesiyle e, muhabbet ediyoruz. E, çok güzel bir aile. Buraya böyle bir aile ortamı ve çok da güzel mutfakları da var. Buraya turistler de çok geliyor. İngilizler çok geliyor benim gittiğim.
Bir de seviyorlar da bunu.
Çok. Bir de tabii canım şey dedim ya, böyle çok e, ticari boyutunu çok düşünen bir aile değil yani.
Gördüm, biraz evvel izledim. Çok çok seviyorlar. Peki abi başlayalım mı? Şimdi bir defa hemen balıkla başlayalım. Bak burada bir şey yapmışlar. Bu nedir?
Bu sıcak patlıcan salatası fırında, üzerinde kaşar eritilmiş.
Aha.
Ee, yani tadına
Böyle şey mi? Evet.
Evet bakalım abi.
bir bakın abi tadına.
Hemen ona bakmadan ben balığın bir defa nasıl pişirildiğine bir bakayım önce. O patlıcana baksın, ben balığa bakayım. Şöyle açıyorum abi. Şuradan hemen kılçıksız tarafından alıyorum.
Bunun içinde ne var? Ha sen öylesin, pardon.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kim pişirdi balığı?
Hasan abim pişirdi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak suyunu kaçırmamış. Tatsana kardeşim, bakıyorsun suratıma ya. Lütfen ya.
Özür dilerim abi. Özür dilerim abi.
Bir daha <laughs> olmasın yani. Bak balığın suyu kaçmaması en önemlisi o. Pişmiş mi? Pişmiş. Balığın suyu kaçmış mı? Kaçmamış.
Ben hep kaçırıyorum.
Olmaz abi, olmaz. Balığın suyunu kaçırdığın anda olay biter.
Soğuk şeye atıyorsunuz, ızgaraya atıyorsunuz. Balık ilk ızgaraya attığın zaman hemen cız deyip mühürlenmesi lazım. Suyu içinde kalacak.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten çok güzel bir şey. Böyle ben kemikten anlıyorum.
Evet.
Çok güzel. Yalnız balık acayip lezzetli. Seni o şey o kültür ya.
O küre.
Bir de onun tadına bakacağım ya.
Ama bana niye kültür verdin? Tuttuğum balıkları vermiyorlar. Kültür balığını bana veriyorlar ya.
Abi senin tuttuğun balık güzel, ben onu yiyorum şimdi.
Öyle mi?
Güzel abi.
O mu?
Evet. Bu Derya abinin tut.
O da bu da.
Abi sen herkesten yiyorsun herhalde.
Ben abi hep öyleyim ya.
Ben ne bileyim.
Doymayacağını anladın.
<laughs> Bir bak bakayım diyor.
Benim niye biliyor musun? Ya ben hepsinden tadım. Ben ben şimdi var ya.
Sen de ye ya. Kendi balığından ye. Nasıl?
Ekin abi doymayacağını anladı ya. Bütün yemeklerden yiyor şimdi.
<laughs> Şimdi şuradan da bakacağım hemen.
Bak şimdi. Bunda bir sertlik var. Bu yaylım.
Dur daha tam tadını alamadı.
Ne o?
Yaylanmış bu.
Yarısını yiyecek. Dur bir dakika abi.
Bu yaylanmış.
Bakalım yaylanmış mı yaylanmamış
Bu daha yumuşak, o biraz daha etçi sert.
mı? Niye?
Onu sen tuttuğun için. <laughs> Çok mücadele vermiş, kaslar gerilmiş.
Hemen şurada tuttum biliyorsun. Hemen şurada.
Vallahi.
Vallahi. Oo. Hasan kardeşim ellerine sağlık. Süper olmuş. Acısı inanılmaz güzel. Bak acısı da çok güzel. Yani patlıcan, soğan
Değil mi? O şeyi çok güzel.
Afiyet, afiyet olsun.
Ben patlıcanı çok sevdim.
hepsini koymuş içine. Allah bu ne abi ya? Niye böyle yaptın Hasan?
Hasan abi şimdi şöyle, e, daha önce Marmaris'te Barlar Sokağı'nda e, Gece kulübün müdürüydü.
Allah Allah. Görüyor musun?
Gece kulübünden buraya abi.
Abi şöyle şimdi
Şey istemiş değil mi?
kaldırmıyor.
Kafa kaldıramam.
Yeter demiş ya buraya kadar.
Kaldırmıyor. Buraya geldi. Bir de evde de mesela mutfakta sürekli eşine yemek yaptırmazdı. Hep kendi yapardı. Buraya geldi. Ben dedi mutfağı seviyorum.
Çıkın lan mutfaktan de.
Kesinlikle.
<laughs> Ben alacağım dedi.
Ve, ve
Abi bir balık daha mı söylesek başka bir yerden?
severek severek yapıyor yani.
Bırak. Ama bıraksana adamın balığını ya.
Ya o da ben, bunu yesin.
O da benimkini yesin der gibi. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Çok güzel bir tane çoban salata yapmışlar. Bak bu da mükemmel. Bakın böyle şöyle göstereyim size. Böyle bir çoban salata yapmışlar. O da mükemmel.
Helikopter gelip seni almaya geliyorlar.
Beni mi görüyor? Yok, helikopter o ya. Beni almaz.
<laughs>
Acun abinin helikopteri olabilir.
Peki abicim o zaman ne diyoruz? Herkese rast gelsin. Afiyet olsun. Biz sizi bu boğaz içine bekliyoruz. Herkesi bekliyoruz. Gelin lütfen. Burada bir tane beach var zaten. Bu beach'teyiz. Hemen yanında da halk plajı var. Bu beach'te de inanılmaz insanlara e, böyle iyi davranıyorlar. Çok güzel e, şeyleri var. Servisleri var gördüğüm kadarıyla. Böyle hani e, bir bazı televizyonda bazı böyle fiyatlar da çok uygun. En önemlisi fiyatlar değil mi?
Aynen. Şu anda Bodrum'da en önemlisi bu. Ben şimdi gece alemde e, işletmede yaptığım için sen biliyorsun. E, hem müzik hem aynı böyle yemekli gün doğanda. Şimdi fiyat çok önemli. Fiyat politikası çok. İnsanlar korkuyor artık bir yere gitme.
Aman abi Bodrum'a gidersek fena oluruz.
Biz de sanatçılara yükleniyoruz. Sanatçılar diyorum aman ha az alın.
Evet.
<laughs> Yani yoksa biz burada gümleriz. Bazıları diyor ki ya ben de gel. Tamam gel kardeşim, sıkıntı yok ama sen o istediğin rakamları biz burada veremeyiz yani. Çünkü verdiğimiz zaman insanlara yansıtacağız. Biz de o insanlara yansıtmak, burası da aynı öyle.
Bravo. Neydi senin o sahip, neydi adamın adı?
Macit, Macit Bey.
Macit. Macit var ya hele on numara bir adam.
Çok güzel bir dost, can bir dost.
Gerçekten on numara bir dost, on numara bir adam. Mutlaka önümüzdeki hafta ona da gidelim. Orada da balık yiyoruz tamam. Biz balık dedektifi ama et de yiyelim ya.
Tabii oranın eti de çok güzel.
Değil mi? Eti özel gidiyor seçiyor.
Müthiş. Müthiş, müthiş. Mesela lahmacun her yerde, biz geçen işte tüm haberlere konu oldu.
Kaç para?
Lahmacun yüz doksan lira.
Aa, olmaz gitmem.
Yanına bir de ayran.
Ben bin lira vermezsem, bin beş yüz lira vermezsem gidemem abi.
Bin lira diyorlardı. Bin lira diyorlardı.
Ya bin lira, üç bin lira, bırak bin lira, üç bin lira. Şimdi Bodrum'un adını çıkarttılar.
üç bin lira veremezsem ben lahmacun yemem kardeşim ya.
Yazık. Çok esnaf var. Bu esnafların da düşünmeleri lazım. Yani Bodrum bu kadar pahalı da değil yani. İstediğin yerde
Ama biraz da şöyle değil mi? Hani bazı yerler var. Orası diyor ki, ha diyor ki kardeş ben de diyor bu üç bin lira.
ha, üç nokta.
İster benden ye, ister yeme.
Ye ister yeme. Mesela
Elit kesime hitap ediyor.
Değil mi?
Yani e, şimdi geçen sene mesela bizim Büyükşehir Belediye Başkanı oldu şimdi Ahmet Aras bunu dedi zaten. Dedi ki kardeşim ben bile gitmiyorum oraya. Siz de gitmeyin.
Bu kadar basit.
Siz de gitmeyin. Ya orası öyle yani.
ya ya yan taraf.
Sonra gidip ondan sonra şikayet etmeyin dedi.
Lütfen bulaşıkçılar gelmesin.
<laughs> Gidin buradan çiftçiye.
Biz, o, biz buradan tüy. <laughs>
Vallahi gelsinler abi.
<laughs> Şaka yapıyorum. Herkese kapısı açık buranın.
Sonuçta herkesin hakkı yani bir tatil yapmak, bir denize deniz aynı deniz yani.
Helal olsun. Aynen aynen. Yani hiçbir şey yapamazsan şuraya gider bir balık yakalar getirirsin, yersiniz. Bitti gitti.
Abi geçen sene ben buradan olta attım. Yabancı İngiliz müşteriler vardı burada. Ben oltayı bir attım. Böyle mavi yengeç aldım. Aldım. Adam dedi ki onu dedi bana pişireceksin. Fiyat ne yazıyorsa umurumda değil.
Sat dedi. Ama sen para da almamışsın.
Ve ben aldım götürdüm direkt mangala attım. Mangalda direkt yaptım getirdim adama dedim ikramım olsun dedim.
Ha, helal olsun işte bu ya, değil mi?
E ya, tabii.
Her şey para değil abi.
E
İnsanlar
Evet aynen
ya.
mutlu olsun yeter ki ya.
bravo. Aynen. Peki efendim.
Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım, uğruna feda olsun, varım yoğum bu canım. Diyarbakırlı yarim, inan sana hayranım, uğruna feda olsun, varım yoğum bu canım.
Adam adam adam. Peki efendim, haftaya yine Ekin'le birlikte Bodrum'da başka bir yerdeyiz. Bakalım sürpriz. Siz de izlemeye devam edin. Teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek ümidiyle.
Hoşça kalın.
Gördüğünüz gibi hemen bakın şurada e, altta bir tane martı sıkışmış. Hemen güvenliği geldi buranın ve o sıkışan martıyı kurtaracak gördüğünüz gibi. Bakın. Efendim şimdi ikinci e, tekne de geldi martıyı kurtarmak için. Bir personel de burada duruyor zaten. Bakalım şimdi ikinci personel de gelecek ama tabii dalgıç olmadan çıkaramaz dediler. Bakalım ne olacak. Şimdi dalgıçlar geldi ve dalgıçlar şu anda o martıyı kurtaracaklar. Şimdi bu martı için gelen dördüncü tekne tekrar geldi. Şimdi dalgıç getirdiler herhalde. O da dalacak, kurtaracaklar. Şimdi dalgıç arkadaş inecek ve o martıyı kurtaracak. Hani diyorlar ya işte bu tesislerde ateş ediyorlar, martıları öldürüyorlar. Bakın bir martı için dört tane tekne geldi. Ben şimdi buna gözümle şahit olduğum için bunu da çekeyim, sizlerle paylaşayım istedim. Şimdi dalgıç arkadaş da giyindi. Bakın oraya dalacak ve o martıyı kurtaracak. Martı şurada bakın görüyorsunuz.
Biraz sersemlemiş, o da kendine gelir biraz sonra. O da uçmaya devam eder. Arkadaşlar sağ olun, teşekkür ederiz. O elindeki sigarayı at, at.
Ertele hayata kaldım ya derken bugün olmaz, yarın olur. Kendim çaldım. Ertele hayata kaldım ya derken bugün olmaz.